Aleyküm selam. Yeni bir tane maçtan
Kanki. Allah Allah.
geri döndüm. Kanka ben seni görüyorum burada.
Oğlum ben
Çok dikkat et. Oğlum her yerde olmuşlar ha.
Meepli
Oğlum internet fena kötü.
10 Meepli ama bence Meepli de öldü. Bak ölme olsun. Yani ben de bota ölmem.
Oğlum internetim o kadar kötü ki bota her an ölebilirim.
Ben seni şu an görüyorum.
Ben de.
Oğlum sen evde değil.
Ne?
Sen evde değil misin?
Evdeyim de çok kötü. Öldük.
Kanki haritanın
Evet arkadaşlar, videoya devam. Kamgaz bir duraklatma oldu.
adı Q V T I O G.
Oğlum hadi devam ya. Doğru düzgün söyle bari.
Oğlum ben bile zor okuyorum Allah aşkına.
Evet arkadaşlar, bir aradan sonra, bir moladan sonra tekrar geri döndük ve haritamız ne güzel. Hiçbir şey yapmadım. Harita çok güzel.
O zaman niye bu kadar uğraştın?
Kanka ben bir şeyler denedim, olmadı olmadı. Yapmadım. Onları da ben. Dynamike, Lalo, Geuş, Leguş, Mekuş.
Lan tamam bak çakacağım.
Oğlum kim kime sakıtıyor? Çakıyor ay.
Ben sana zeybek öneriyorum. Allah hadi hadi ne seçiyorsun lan?
Elim çok güzel gibi. Bayın battal kardeş.
Kanki ya. Bak.
Boss var kanka, video çekiyoruz lan.
Kanki hadi.
Oğlum hazırım.
Ben hazırım.
Oğlum, aynı anda. Arkadaşlar daha kameram yok, kusura bakmayın.
Ya ben
Kameram yok arkadaşlar ya.
Let's go explore.
Arkadaşlar biraz abonem olsun.
Oğlum ben Mortis seçmedim ki, bu seçecektim.
Ben alıyorum.
Allah Allah.
Abone olun.
Lan kaç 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 kaç.
Yere gidiyorum artık ben. Dünya değil. Kendisi arkamda.
Kanki her an her an kullanabilir.
Adamın çıkmazsa inşallah
Ben kaçıyorum kanki, ben kaçıyorum.
Oğlum Mortis almak ne fikir?
Kanki ben Mortis'i bulu alacaktım. Değiştirmeyi unuttum.
Oğlum bu çok mantıklı ya.
Be cool. Gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Ah öldüm oğlum, sen bütün şeyini sana bak. Ben zaten zenginim. Ne oldu? Gel. Ne oldu? Ne oldu? 10.000 kupa olduk. Ne oldu? Ha ne oldu?
Bir al kanki, bir al. Bir al.
Oğlum tezgah odanın kapısı açılıyor kapanıyor, açılıyor kapanıyor lan.
Oğlum. Ne al? Oğlum bir al, bir alsana.
Oğlum niye? Kanki bende bir yok ki.
Ya kanka bir yok mu?
Bir yok.
Bir yok. Yemin et.
Lan gibi. Allah Allah.
Oğlum bir dışında kimi alabiliriz? Kanka sana kimi ve al söyleyeyim mi? Sen kimi al söylüyorum? Brock'u al. Brock'u al o sana.
Tamam. Hadi oğlum.
Rüzgar özel kışkırtma yapıyoruz.
Kapı kapanıyor. Kanki ben vallahi çok korkuyorum şu an. Oğlum kapı açılıyor, açılıyor kapanıyor, açılıyor kapanıyor lan.
Oğlum bende de oluyor ya. Kapı açılıyor kapanıyor. Sinir oluyorum. Çok korkuyorum ediyorum var ya.
Oğlum ne oluyor Allah aşkına?
Niye?
Kanki. Oğlum korkuyorum Allah aşkına.
Kardeş.
Abi öldüm, bir şey yapamam.
Ben o yüzden sana bir Brock al dedim. Bir tane öldürdüm. Yükünü aldım.
Ben bir gördüm. Oğlum sen baş düşman bir kostümünü ne ara aldın lan?
Oğlum ben çok önce...
Lan kanki ben bir tane bir kişiden öldüm. Hiç kişi öldürmedim. Hiç hasar vermedim.
Piper var mı sende?
Yok.
Bakayım sende kimler var?
Baktım.
Bakıyorum.
El Primo, Dynamike, 8 bit, Gus, Shelly, Bull, Bro.
Belle. Belle al.
Ne?
Belle. Dur.
Oğlum ben kötü abi aşkım.
Belle bende de kötü ya. Eski hesabımda niyeyse iyi oynuyordum ama. Kötü deste.
Hadi hadi.
Colt al Colt.
Oğlum. Sen de fikrimi değiştir.
Oğlum bu biler alacak ha.
Kanki.
Bittik biz.
Dur lan, koltuğu bulamadım. Hı. Kanki koltuğun Rock yıldızı kolt ay kostümü mü? Haydut Colt kostümü mü yoksa Astral Colt kostümü mü?
Ben sana kostümlerin kralını göstereyim de sus bir.
Hayır kanki, Rock yıldızı koltuğumu seçeyim. Haydut koltuğumu seçiyorum. Astral Colt 2'yi seçeyim. Tamam işte Astral Colt 2'yi seçeyim.
Bilmiyorum da. Sana bir şey yapacağım, göreceğim. Bir şey yapacağım, görsen o zaman. Bak onu canım oğlum yaptım. Sohbete gir bir. Ne yapmışsın? 12 ensi.
Kanki.
Ne?
Kanki bir an bir şey oldu. Boşa hadi hadi hazır et Allah'ım ya. Bir saat.
12 ensi var lan bende. Kullanmıyorum çünkü kendisi yok bende.
Onu tamam ne yapayım, Kenji yok. Onu Kenji varsa sende Kenji yok. Ne yapayım gul? Bende de Melek Lili var. Bende de Melek Max var.
Oğlum benimki efsanevi efsanevi.
Ama Max benimki ise gizemli. Ne var Allah Allah.
Oğlum meleklili gizemli değil, sus ya.
Kanki Melek Lili güzel. Allah Allah.
Oğlum melekleri da. Oğlum o zaman benim de destansı kostümlerin efsaneviye yakın, Allah Allah. Biler tarafından sabunu istedim dayı. Hoppa, smaç ball.
Oğlum lan ölüyorum lan, sinir oldum ha.
Oğlum smaç ball'u gördün mü? Adamı sinir oldum valla.
Kanki ben de hep ölüyorum lan, sinir oldum. Hadi hadi bir daha.
Oğlum bunlar çok güçlü oldu böyle.
Hala videoda mıyız?
Evet.
Kanki Frank Stu Bibi. Kanki ya.
Gel bir saniye.
Kanki nasıl oynayacağız? Hadi hazıra dokun.
Anladın mı?
Anladım ben. Hadi hadi.
Yorganın içinde
Kanki ben rüyayım da sen bütün botları kapattın ama niye bot geldi?
I'm sugar and spice.
Ne?
Kanki sen bütün botlarını kapattın, niye bot gelmedi? Ay niye bot geldi?
Açtım.
Well, I do declare.
Açtım da ondan sonra.
Kanki, ay kanki şu an kapattın, niye ya botlar var?
Kanka sen kapattın da ben görüm. Sen
Oh, sweetie. Mind your manners. Goodness gracious.
Öldük Allah aşkına. Kanki şu an hala videoda mıyız?
Evet.
Son veri. Ne zaman bitireceğiz peki?
Sana ne?
You can run, but you can't hide.
Şimdi bitirelim mi?
Hayır kanka. Kanka daha 10 dakikadır videodayız.
Ha 10 dakika. Kanki kim 10 dakika dedi acaba?
Oğlum 10 dakika oldu tabii. Yeni videoya geçtim. O videodan zevk alamamıştır izleyiciler. 10 dakika şey yaptım. 20 dakika şey yaptım. Ne sevinecekler ne edecekler.
Bari buna part 2 desin.
Ne?
Bari bu videoyu part 2 desin.
Part ekiplen yok ya. Arkadaşlar bu arada beğeni ve abone olursanız aynı zamanda bu kanala Minecraft videoları da gerçektir.
My fizzle is ready to sizzle.
Arkadaşımla da oynayacağız tabii, sıkıntı yok. Oğlum
Kanki ben nasıl Minecraft yükleyeceğim? Allah Allah.
kanka çok kolay. Abim sana yüklersen bize gel. Gerisini iste. Teşekkürler kanka. Çok iyi yaptın ha. İlk defa arkadaşım öldü diye seviniyorum ha. Oğlum Belle gel. Belle vs. Bot vs Belle.
You messed with the wrong mom.
Oğlum.
Öleceğim dur lan.
Oğlum ben çok yavaşım.
You messed with the wrong mom.
Oğlum sen Belle vallahi kazan.
Oğlum ben de öldüm.
Öldürtürüm ben onu.
Kanki Şey, kanka üstüne bir şey mi geliyor?
Ne?
Kanka üstüne bir şey mi geliyor?
Kimin?
Üstünde kırmızı bir daire var.
Ya kanka o şeyden kaldı ya. Bana vurdu ya.
Oo.
Bir şey yok yani.
I've got you in my sights.
Kanka sen onu öldür.
You messed with the wrong mom.
More energy, more food.
Oğlum çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Kaçmam lazım. Kolayca kaçabiliyorum bu harita sayesinde.
Kanki sen devam et, ben gidiyorum.
I will give you all my heart.
Niye?
Kanki annem
Show some respect.
Ya of. Kanka hadi ya.
çağırıyor. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.
Anne terliği mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Anne terliği mi? Kanka. Kanka.
Ne?
Anne terliği mi? Kapat. Kapattı. YouTube merhaba. Bu sefer tek geldim. Haydi estağfurullah. Arkadaşlar devam. Tabii eğlenceli olmayacak böyle. Zaten bu maçı yapıp kapatacağım bu arada. Bu maçı yaparken bir konuşma yapacağım.
My fizzle is ready to sizzle.
Bu benim için çok önemli. Arkadaşlar abone olabilirsiniz. Yeter ki abone olun. Ve sonra ne olacak biliyor musunuz abone olduğunuzda? Kameralar alacağım, edeceğim, sponsorum falan olacak. O zaman işte kameralar falan alacağım. O zaman işte ne olacak söyleyeyim mi? O zaman kamera alacağım, edeceğim.
You messed with the wrong mom.
Hem fazla abone olursa direkt para da yatırabilirim. Hiç sponsora da gerek kalmaz. Ama yeter ki abone olun.
You can run, but you can't hide.
Bir de kaç dakikalık videolar gelmesini istiyorsunuz?
You messed with the wrong mom.
Böyle 10-15 dakika, yarım saatlik mi yoksa bir saatlik falan mı? Ben bir saatlik videoları sevmem de arkadaşlar yapın. Öldük öldük.
You messed with the wrong mom.
Bot. Merhaba diyor bana. Bot. Arkadaşlar güle güle. Bir dakika. Ve görüşürüz. Çongullokum. Bom bom bom. Görüşürüz. Çupum. Neyse.